Yasemin Sakallıoğlu geliyor. Komedyen olarak geldiğin noktadan mutlu musun?
Kendimi çok rezil ettiğim yerler var. Hepsiyle gurur duyuyorum. Ben ya deli olacaktım ya komedyen.
Nazar değmesin diye yaptığın ritüeller var mı peki?
Böyle kendimi bir çuvala koyuyorum.
Niye çuval? Mesela cam fanus falan değil, çuval seçmişsin.
Şöyle kendimi açıp <laughs> bütün duvarlara dokunurum.
Duvarlara.
<laughs> Yalıyormuşum bir de duvarlara.
Çok toksikmişsin ya.
Buna inan çok çok aa, bayılırım.
Bak.
Bayılırım. Hayır.
Bir dakika, buradan kurtarıyorum seni.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir saniye.
Ne dört ne? Dört ayaklı bir hayvan, kedi, inek, dana, öküz.
Sen de standartlara göre gene güzelim. Bak.
Haklı çıkmak için eski defterleri açarım.
Ben zaten bu arada eski defteri burada taşırım. <laughs>
Yasemin Sakallıoğlu annesinden en çok hangi konuda fırça yemiştir?
Ben sana öyle mi yaptım? <laughs> Ama daha fazlasını yaptın. <laughs>